Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir beraber Hide io oynuyoruz ve hemen oyuna katılalım. Evet. Game has already Ana, okuyamadım, boş ver. Chat'te ne yazıyorlar öyle ya? Hello. I'm from Turkey. Turkish mi yazacaktım yoksa? Ne yapıyorsun dur? Hide team win. Hide team win. Ben ne olacağım onu bekliyorum. Saklanan mı? üç, iki, bir. Hah, bu ne lan? Bu bücür ne? Nereye saklanayım? Neresi gider abime? Şu masanın üstü. Adamlar zaten kör. Hoppa. on sekiz tane saklanan, hatta şimdi on yedi oldu. yedi tane de polis var. Ben takımıyım. Aa evet, takayım. Benim nereye gitmem lazım ya? Buraya. Oo. Saat başladılar. Vurma ona, vurma. Ona vurulmuş. Lan beni görmezsiniz inşallah. Hadi. Göremesinler beni. Hadi. Hadi göremesinler beni. Ha, etrafına bakınıp durma lan. Benim gideceğim yol. Gideceğim yol bura. Hareket ettim daha yeni. Az kalsın yakalanıyordum. Arkadaşlar normalde bugün Lego videosu gelecekti. Hatta dün. Arkadaşlar ben Lego videosu çekemem. Benim hem montaj montaj yapmam lazım. Montaj da bilmiyorum. Hem de yani yapması uzun. Çekmesi de ayrı bir uzun. Eğer duraklatılmış bir zamandaysa çıksam, kapatsam Ekran gidiyor ve telefon çok ısınıyor. Yani kapatamayınca. O zaman da telefon bozulur, işte öyle olur, böyle olur. Yine ben zararlı çıkarım. Da ben ölmüşüm ya. Arkadaşlar şu zaman bitmesine bitince tekrardan devam edelim. Yakalayanlar kazandı. Arkadaşlar bu arada biz saklanıyoruz. Polisler eğer yanlış bir şeye vurursa kendi canları gidiyor. Eğer doğru şeye vurursa bizim canımız gidiyor. Ben şimdi ne olacağım? Yakalayan mı? Aynen. Şöyle bir bakalım. Hmm, nerede lan? E adamlar yok. Zaten böyle de bir şey beklemiyordum yani. Adamları direkt göreceğimiz bir şey beklemiyorum. İyi oyunları güzel ya. İyi oyunları güzel. Hani beğeniyorum. Agario'dur, Slitherio'dur. Lan ekmek sırası. Sen. Oha. Şansa bala. Oturma organına. Şansa bala oturma organına. Hayda. Gitti canım. <laughs> Bir tane daha yanlış vurmayacağım. Eğer vurarsam bu oynadı mı lan? Ya öldüm ya ana. yüz kırk beş saniye bekleyeceğiz şimdi. Ama ben sizin beklemenizi istemiyorum.
Selam arkadaşlar, ben Y B J ve şu
<laughs> Zaman bitti ve şu anda kur yapıyorlar. <laughs> Vuramıyorlar ya. Kaşınıyorlar iyice. Ben atmayayım. Ya arkadaşlar bir dakika, ben yeni bir şeye katılıp geliyorum. Yeni bir oyuna katıldım. Ya hayır. Hayır. Git. Anla reklam dolu ya oyun. Lan yürü git. Yürü git. Hah. Bu sefer de ben oyuna katılamadım.
Evet, bu sefer katıldım diye bekliyorum. Yok, katılamamışım yine ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oo. Ben neyim? Ben neyim? Laptop. Hmm, bir masanın üstünde olmam lazım. Kapı. Çekil. Ya çekil. Aa, kaldım. Geçin. Ya sen nasıl sığacaksın oraya? Ha? Hı. İnşallah beni böyle görmezler. Lan. Bakar körler, ne bakıyorsunuz? Allah ya. Yapma. Ya vurdular hemen ya. Lan. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız bir like atıp Türk Oyuncunun kanalına da like atıp abone olursanız sevinirim. Hepinize bay bay. Lan.